Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim böyle bir sticker setim var. Bunu açacağız. Yani ben önceden açmıştım. Karakteri süsleyeceğiz. Ben bunu önceden yapmıştım. Şimdi sticker setini buradan çıkartıyorum. Şimdi bu karakteri süsleyeceğiz. Ben şu kıyafeti giydirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bunu alıp burada deneyeceğim. Kıyafetini yapıştırıyorum. Oldu sanırım. Şimdi başka. Evet arkadaşlar, şimdi bunu eline vereceğim. Bir tane de şunu da vermek istiyorum. Ayna. Elinde bir tane aynası olsun. Üstüne de şu kurdeleyi kullanmak istiyorum. Şöyle mi duracak? Sanırım böyle. Yanına da Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yanına süs olarak koyacağım. Şöyle. Bence kızımız güzel oldu arkadaşlar. Buradaki kızı da yanına alalım. Şöyle, şöyle şap. Ay. Çıkartacağım. Bunu da şöyle koyalım. Bence ikisi de çok güzel oldu. Yorumlara hangisi daha güzel oldu yazabilirsiniz. Birinci kız mı, ikinci kız mı? Evet arkadaşlar, şimdi bunları yerlerine koymaya çalışacağım. Bunun yeri şurasıydı. Bunu da alalım. Ay. Şuradan çıkartayım. Şu kıyafeti üzerinden çıkartacağım. Şu kıyafeti nereye koyayım? Şuraya koydum bunu.
Bunu da şöyle şuraya takayım. Şunu da alayım. Şunu, şu. Bunun yeri burasıydı sanırım. İlk halinden yani şimdi biraz. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yerlerine koydum. Yani bunu oyun olarak da kullanabilirsiniz. Etiket olarak da kullanabilirsiniz. Bir yerlere yapıştırabilirsiniz. Bence gayet güzeldi. Şimdi şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.